Dağlara mı anlatayım, yollara mı anlatayım? Yoksa beni anlamayan Elazığ'a mı haykırayım? Ulan ne güzel hayaller kuruyorduk değil mi? Ne yarınlarımız olacaktı değil mi? Ayırdılar deli gibi sevenleri.
Yapmaya çalışıyorum.
Hiç mi sızlamadı yüreğiniz? Ulan hiç mi el vermedi kalbiniz? Hiç mi bizi düşünmediniz? Hiç mi aşk sevda nedir bilmediniz? Hiç mi?
Arkadaş çok ağırdan girdik değil mi?
Ulan Seyfi Baba da gitti.
Ağırdan girdik.
Azer Baba da gitti. Müslüm Baba da gitti. Ulan tüm iyi kalpli amcalar hepsi gitti. Sen de mi yalan oldun be güzel kız? Sen de mi yalan oldun? Ulan seni sevdiğim yalan mı? Seni sevdiğim yalan mı? Gecelerden sabahlara kadar beklediğim yalan mı? Ulan senin için öldüğüm yalan mı? Yalan mı hain? Yalan mı sevdiğim? Yalan mı iki gözüm? Yalan mı şiir sözlüm? Yalan mı mühür gözlüm? Yalan mı? Ben seni ulan ömürlük sevdim. Her şeyi karşıma alıp da sevdim. Olmayacak halde sevdim. Bile bile sevdim. Bile bile sevdim. Sen ne yapsın? 3 kuruşa attın satsın gitsin beni. Değdi mi peki? Ulan değdi mi beni böyle bırakıp gidişine? Ulan ben senin için neler çektim? Senin için nelere katlandım? Ulan senin için her şeyi karşıma aldım. Sen ne yapsın?
Ben daha dur, daha ısınmadım.
Dedim ya, 3 kuruşa attın satsın gitsin beni.
Daha ben gelmedi. Ha ulan ha!
Ulan vicdansız. Ulan şu Elazığ duysun. Şu Urfa duysun. Ulan 81 vilayet aşkımıza şahit olsun. Ölümüne sevdim seni be. Ölümüne sevdim. Dedim ya, hiçbir şey değmedi. Her şey yarım kaldı, yaralı kaldık. Öksüz kaldık. Aşk yolunda çok yara aldık. Ama sonunu bildiğimiz halde, sonunu bildiğimiz halde bile bile sevdik, kahrolduk. Sonu hüsran olduk. Bittik, bittik be sevgilim. Bittik.